Bir kısmımız zırhsız gitmek zorundayız. Cumhurbaşkanına yakın olması gerekenler. Kameralar bizi çekerse diye sivil olmalıyız.
Tamamdır başkan, diğerlerine söyle.
Nasıldı yemek?
İlginçti ama güzeldi.
Turan'la her dakika öyledir. Korkut, bana veya Turan'a bu gece bir şey olursa, komuta zinciri aksarsa Kam sana yardımcı olacak. Tüm şifrelerimi verecek.
Neden ben?
Sana verdiğim kitabı okudun mu?
İngilizcem senin kadar iyi değil ama pes etmedim. Tercüme gözlüğü taktım, 2 gecede bitirdim.
Ne düşündün?
Bana ne mesaj vermek istediğini düşündüm.
Kendin çözmen daha güzel değil mi? Bilim kurgu üç şey temsil eder. Bazen gerçeklerle uyarır. Bazen kabuslarla korkutur. Nadiren de insanın potansiyeliyle ilgili umut verir. Sen de bize o eski umudu getirdin. Babanın döneminin anısını yaşattın. Ben de sana onun anısını yaşatacağım. Kapıyı aç Kam. Üçüncü nesil nöral bağ. Kafatası delmeye gerek yok. Biraz miden bulanabilir ama etkisi aynı.
Ne yapmamı istiyorsun?
Kam yardımcı ol.
Emin misin başkan?
Bütün kalbimle.
Nöral bağ istasyonuna oturman gerek.
Sonra?
Gökyel'dekiler rüya görmek gibi tarif eder. Tek farkı bu rüyada uyanık olacaksın.
Kimle görüşmemi istiyor?
Bunu sana söyleme yetkim yok.
Korkmalı mıyım?
Kısıtlı tecrübeme göre korkmak ama korkuya rağmen mücadele etmek cesaretin bir parçası.
Kam orada mısın? Kimse beni duyuyor mu? Kimsin sen?
Bekle dur gelme. Daha değil.
Ne daha değil.
Ulan korkuyorum galiba.
Niye korkuyorsun?
Seni üzmekten, üzülmekten.
Niye üzülecekmişim?
Bak bakayım şöyle bir etrafına.
Akvaryum. Ne olmuş? Hayatımda bir defa akvaryuma gelmiştim. O da yıllar önce.
Hatırladığım kadarıyla oluşturdum. Ama bilemiyorum tabii. Senin için 23 sene. Benim içinse bir sonsuzluk.
Babamı son gördüğüm gündü. Bana dedemi anlatmıştı. Sevmezdim o zaman göbek adam.
O zaman niye herkese adım Korkut diyorsun lan hergele?
Seni son gördüğüm gündü. Dedemin adını yaşatmamı tembihlediğin gibi gelmişti. Bilmiyorum ki.
Oğlum.
O musun sen? O musun sen gerçekten?
Sana şu an hissettiğim sevgi değilse eğer. Ne nedir, kim kimdir bilmiyorum.
Affet beni.
Affedecek bir şey yok.
Her şeyi kaçırdım mı oğlum? Her sevinci, her kederi, her mutluluğu, her gururu.
Babamı tanırım ben. Yine olsa yine şehit olurdu.
En kötüsü de o ya. Affet beni Buğram. Affet Korkut. Affet oğlum.
Barbaros abi sayesinde buradayım. O ikna etmiş Korkut'u da çağır diye.
Çok özledim Barbie'yi. Ama Kemal korkuyor tabii. O da terk eder diye.
Turan abiyle de yeni tanıştım. Sandığımdan da fevriymiş. <laughs> Yanardağ gibi.
Öyledir o mal. Maldır mal, bildiğim mal. <laughs> Ama dostları söz konusu olduğu zaman gözünü bile kırpmadan merminin önüne koyar kendini. Kalbi pırlanta gibidir Turan'ımın.
Kızının da öyle. Ne var?
Yok bir şey oğlum.
Bilirim ben o bakışı, ne var? Söyleyeceksin zaten.
Oğlum sen bizim kanımıza kara genleri mi sokacaksın lan? Ha? Bu kız var ya kılıbık yapar seni, kılıbık. Söylemedi deme sonra bak.
Yanlış hatırlamıyorsam Hataylı Kazak erkeği Behçet Orbay annemin sözünden çıkmazdı.
Çıkmazdım değil mi? <laughs> Takılıyorum sana. Yaşa sen hayatını oğlum, yaşa sonuna kadar hiç geri vites yapmadan yaşa, tamam mı? Ha? Biz yaşayamadık, sen yaşa. Biliyor musun bak?
23 sene önce burayı seninle dolaşırken seni böyle kocaman adam olmuş yanında evlatlarıyla birlikte burada gezerken hayal ettim. Daha dün gibi aklımda. Hatta bebelere ne isim verdi acaba diye tahmin bile yürüttüm. Çok merak ettim tabii.
Ne isim verirmişim?
Unuttum şimdi canım. Zaten Ece Kara karar verecek isimleri biliyorsun sen. Hiç şansın yok. <laughs>
Yalnız hissediyor musun burada?
Asla. Asla. Kemal aktarabildiği kadar, gücünün yettiği kadar bütün dostlarımı toplamış buraya. Hepsi dibimde. Onların hayal gücünden oluşan sayısız yapay zeka, sayısız anı dünyası. Her birimize ayrı bir evren yani. Burası o kadar tatlı ki. İnsanlar bir gün erişebilirse eğer, herkes yaşamayı bırakır, aktarır kendini buraya. Kaya ile Turan da o yüzden ayrıldı ya zaten. Yalan yok. Ben de yaşasaydım ben de karşı çıkardım bak. Börü'ye katılmışsın.
Katıldım.
İyi bok yedin. Beni uyandırdığı an söylediğim ilk söz oğlumu uzak tut oldu. Yemin verdirdim o Kemal'e, yemin.
Ama niye?
Devir fark etmez oğlum. Gölgelerin ardında hep o kansızlar olacak. Ve o kansızlar karanlığı yaymasın diye hep birileri şehit olacak. İnsan kendi evladı şehit düşsün ister mi oğlum? Hı? Normal yaşa istedim. Çocuklarınla oyna. Mayına değil topa bas istedim. Gece görevden döndüğün zaman kanlı çamurlu botlarınla eve girme. Yanında yatan kadın, kadının, karın. Acaba yarın mı şehit vereceğim ben bu adamı diye düşünmesin istedim. Ama nafile. Babamda da vardı, oğlumda da var.
Neymiş o?
Horbay aşkı, Horbay laneti.
Gitmem lazım.
Gitme kal oğlum.
Yapamam baba. Bana güvenmiş dostlarım var. Dostların var. Onları yarı yolda bırakamam.
Değmiyor deme bana. Onları koruduğun zaman değmiyor deme bana. Sevdiklerini yaşattığına değmiyor de.
Değiyor. Ama yine de ben gitmeni istemiyorum oğlum.
Yine gelirim. Sabah akşam konuşuruz.
Harbiden mi? Babamın kopyası deyip beni unutma oğlum.
Öyle bir şey mümkün mü? 23 yıllık sorularım birikti sana.
Operasyonda başına bir şey gelirse.
Beni de aktarır.
Hayır! Sen kanınla, canınla hayatta kalacaksın Korkut Orbay. Bak oğlum. Ben kimim, neyim bilmiyorum. Ama bildiğim bir tek şey varsa o da hem Şehit Behçet Orbay hem de ben bu konuda aynı fikirde olurduk. Yaşayacaksın. Duydun mu beni? Bir de beni hep ziyaret edeceksin. Şimdi bunların hepsiyle ilgili bir söz ver bakayım bana.
Söz. Orbay sözü.
<laughs> Ne oldu bak?
İyi misin Korkut?
İyiyim. Onunla bir daha konuşabilecek miyim?
Yarın bu saatlerde dünya yok olmadıysa neden olmasın?